Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta normalde ikinci bölümü olması gereken ama birinci bölümü olan Ben 10 moduyla birlikteyiz. İşte normal Ben 10'nin Omnitrix'i var işte, yani çok da bir şey yok. Onun dışında geçen bölüm birkaç bir yer bulduk. Yani o yani. Lush Caves bulduk bir. Omnitrix de şuradaki ağacın üstündeki. Normalde de Ben 10'in aldığı yerden çıktı falan. Onun dışında şurada taşlarla kapattığımız, yani taşlar üst üste koyduğumuz yerde Lush Caves işte. Geçen bölüm bunun üstüne bir tane ev yapmıştık. Papan falan evcilleştirmiştik. Ayrıca ben bir tane daha büyük, çok büyük bir maden buldum. Oraya gideceğiz bu bölüm. Yani bu bölüm biraz madenle geçecek açıkçası. Ama başka şeyler falan da yapabiliriz. Ayrıca iki tane de gördüğünüz gibi elmas buldum. Ayrıca kendime bir tane de elmas kazma yapacağım. Su kovasını da alayım. Aa dur lan, demir kazma varmış benim. Unutmuşum. Bunu da alalım. Neyse, oraya maden gidince görüşürüz. Evet. Lan. Sanırım bu kısımdayken böyle yapmamalıymışım. Neyse de neden ateş topu etraf geceleri daha aydınlık görmüyor? Ben bunu merak ediyorum şu an. Neyse, ben birazcık burada maden yapayım. Sonrasında geri dönerim ben. Ve <clears throat> Mineshaft buldum. Bunun burada çıkacağını hiç düşünmemiştim. Dümdüz aşağı kazıyordum ben. Ama güzel denk geldi açıkçası. Ayrıca gece görüşü aldım, videoya devam etmek için. Ayrıca şu anda üstüm bu durumda. 22 tane elmasım var falan. Bence bayağı iyi. De biz biraz fazla yukarıdayız. O yüzden daha aşağı inmemiz lazım. Neyse, ben biraz daha aşağı inerim birazdan. Önce bir buradaki sandığı arayalım. O sandıkların içinden cidden güzel eşyalar çıkıyor. Ayrıca önceki şansım hala varsa bol bol da elmas bulacağız.
Neyse, ben biraz daha aşağı ineyim o zaman. Sonra devam edelim. Evet, güzel bir maden bulduk. Sonunda, ama keşke benim istediğim gibi çıksaydı. Mineshaft direktmen bu eksi katmanlarda falan çıksaydı keşke. Açıkçası benim için daha güzel olurdu. Hem rahat rahat istediğimi de yapabilirdim. Etrafta dolaşırken bile bulurdum hem. Aa, oranın sandığını da bulmadım. Şu Lush Caves'lerin orada böyle madenlerin olmasını hiç sevmiyorum. Madenlerin üstünü hep onlar örtüyor çünkü. Elmas. Evet, böyle çok daha iyi. Gibi. Bir de yukarı doğru atmasa beni. Ya zaten şöyle yapınca uçabiliyoruz. Ne gerek var bir de yükseğe zıplamanın ya. Neden korkuyorsam ateştenim ben. Ateş topuyum ben yani. Ateş direncim mi var benim? Ama ne olur ne olmaz. Her tarafta demir ya. Ama ben elmas istiyorum. Demir değil. Hah, elmas. Uçarken kırması da bayağı zor oluyor ya. Evet, güzel, biraz daha elmas. <laughs> Enderman'leri bu kadar kolay öldürebileceğimi düşünmemiştim hiç. Yani şimdi çok güçlüyüm falan ama yani yine de Enderman'ler belki attığım şeylerden kaçar diye düşünmüştüm. Hep kaçacak vakti olsaydı. Belki kaçabilirdi. Neyse, elmas yok sanırım burada. Ha, elmas güzel. İnsan lafının üstüne gelir değil, iyi maden lafının üstüne gelir artık. Elmas çaldım mı bakayım? Yok, çalmamışsın ama neyse, zaten öldürecektim seni. Sonuçta bir işime yaramıyorsun şu an.
Ha. Ama bunların da boyu çok uzun. Çok sinir bozucu bir şey bu. Yay, biraz elmas. Çok iyi. Yakında elmas set olacağım. Ve sonrasında Nether'a gideceğiz. Nether'da ateş topuna dönüşüp tüm gazları öldüreceğim. Sonrasında piglinlerin yanına gideceğim. Onları da yakarak öldüreceğim. Sonrasında Ender Dragon'un yanına gideceğim. Gene ateş topuna dönüşüp onu yok edeceğim. Hem onun attığı şeylerden etkilenmeyeceğim hem de onu rahat rahat öldüreceğim uçarak. Kulelerini de çok rahat patlatabilirim. Çok güzel. Hayalim bu yönde ama olacak mı acaba? Aa. Şey. Elmaslarımı alabilir miyim acaba? 34 tane güzel. <gasps> Cidden mi ya? Şanslı olduğumu biliyordum ama bu kadarı birazcık fazla. Cidden Arda'nın bana sövmeye hakkı varmış. <gasps> Bir lava gireyim dedim, girdiğim yerden direkt ben bu çıktı ya. Bunun ihtimali ne kadar olabilir ki? Yani tam lavın içinde zaten elmas çıkar da yani şimdi direktmen çıkması. Evet. Öyle. Beni o kadar açken takip ettiniz. Bence açıkçası şu anda bunu hak ettiniz. Ben açken kaçamayacaktım derken korktunuz. Şimdi hepinizi öldürdüğüme göre elmas toplamaya devam. Yay. Elmas toplamaktan asla bıkmayacağım. Bundan kesinlikle eminim. Tabii bir gün üstümdeki hiçbir şey kırılmayacak kadar güçlenirse belki o zaman bıkabilirim. Yani kırılmazlık, tamir falan. Olursa tüm elmas eşyalarımda olabilir. Ayrıyetten hazır buradayken Nether'a da gideceğiz. Çok güzel olacak. O zaman Nether'a gidince görüşürüz. Evet, Nether'a gitmek için portalımız hazır. Yiyeceklerimiz hazır. Hala bir sürü 16 tane elmasım var falan. Elmaslarımı da hallettim. Evet, bakalım nerede doğacağız. Umarım güzel bir yer çıkar. Güzel bir yer çıkarsa cidden çok güzel olur.
Neden yandım şimdi ben? Ya burada yanmamı sağlayacak hiçbir şey yok ki. Niye yandım ben ya? Çok saçma. Her neyse ben bir Bastion bulayım, ondan sonra geleyim. Evet, Bastion'ımızı da bulduk. Güzel güzel. Evet, en son böyle bir yere geldiğimiz zaman oyun bug'a girmişti ve arkadaşımla beraber çok güzel bir şekilde ölmüştük bir saniye. Bu yüzden bunun bir daha olmaması için uçar mısın hadi. Güzel, neyse ben birazcık burayı bir toplayayım, sonra geleyim. Oyun çöktüğü için oyuna şu anda tekrardan giriyorum. Ama sanırım gene bug'a girdi oyun. Ama üzerime tüm eşyaları çoktan almıştım zaten. O yüzden çok da bir sıkıntı olmaz herhalde. Ve oh. Lan. Ben neden burada doğdum şimdi? Ha, neyse hemen uçan bir şeye dönüşeyim de eve gideyim. Sonrasında da artık bölümü bitiririz. Aa, obsidyenler gitti. 17 obsidyenim gitti. Bu konuda dikkatli olmam konusunda kendimi devamlı olarak uyarayım ben bir ara. Bak. Güzel, iyi en azından şey gitmiş. Bak. Ah. Güzel. Şimdi üstümü boşaltma zamanı. Kırılmazlık 3, ipeksi dokunuş 1, verimlilik 3. Tamam, çok iyi. Kalkanı koy, bunu koy, bunu koy. Koy şunları ya şimdilik hızlıca. Hiç uğraşamam şimdi bunları düzenlemekle. Hızlıca hepsini koy. Diyeyim. Sonrasında ayarlarım ben bir şeyler. O da belki şu anda. Sonrasında boş olduğum bir zaman ayarlarım ben bunları. Neyse, o zaman bugünkü bölümümüzün sonuna gelin. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.